Onun son videosu çok iyi abi.
O çok iyi o ya.
Yeni trend.
Tuğkan abi senden bir tane söz istiyorum videoya başlamadan önce.
Heh.
Videoyu ilerletmeyeceksin.
İlerletmem bunu, izlerim ya.
Direkt full izlemen lazım.
Tamam.
sekiz dakika iki saniye.
Tamam. İzlerim dedim.
Hoşuna gidiyor galiba senin. Niye?
Yo. Acı çekmesini zevk alıyorum belki.
Zikra gel yalayayım.
Sen bize güven abi. sekiz dakika iki saniye izle bu videoyu.
Ben?
Hoş geldin.
<laughs> Bu kanalda birçok saçma şey gördüm ama bunu listenin başına koyacağım. Yemek yeme A S M R'ından ne ara buraya geldik bilmiyorum. Birileri yemek yerken ağzını şapırdatıyordu. Ve
Biz bundan dört sene önce A S M R'da açıp turşu yiyen ablaları izliyorduk. Tamam mı? Arf, arf, arf diye yiyorlardı. Harbiden ne ara kulak yalamaya döndü bu?
birileri bundan eğlenirken diğerleri sinir krizi geçiriyordu. Ama şu an olaylar biraz farklılaştı. Gece uyumakta sorun mu çekiyorsun? Aşırı yalnız hissettiğin için bir insanın sesine mi ihtiyacın var? Ah! Dışarı çıkıp sosyalleşmek mi? Hayır.
Hayır.
Saçmalama. Kulaktan kulağa A S M R.
Ananı s**eyim, bir şeyler oluyor.
Çok sinir ediyor. Beni çok sinir ediyor ya.
Ne oluyor? <laughs> Bak her zaman söylediğim gibi yapılan bütün içeriklere, her şeye saygım var. Çünkü her kör satıcının bir kör alıcısı vardır. Ama bugün bu A S M R'ların neden yapıldığını değil de ne amaçla izlendiğini merak ettiğim
<laughs> Ay yüzlü kadın değil. Ay yüzlü adam adam.
için bu videoyu yapıyorum. Bu yüzden daha çok yorumlara bakacağız bugün.
Ay dede.
İnsanlar kulaklarına bir şeyler söylenmesini neden istiyorlar?
Oh.
Kendimi çok güvende hissediyorum şu an.
Birazcık mikrofonlarımızın
Ha?
başını okşayalım istiyorum.
Ya yok artık amına koyayım ya. Ya bunun erkek versiyonunu yapayım mı? İzler misiniz ya? Vallahi diyorum bak.
Abi izle, devam et, devam et, var.
Açayım kanal açayım ya. <laughs>
Başını okşa.
Çok şükür bu gece de harika uyuyacağımızın garantisini
Bütün zehri salmış, rahat rahat <laughs> uyuyacak.
aldım. Yapılacaklar. Yastığına yaslan, kulaklığını tak, battaniyeyi üstüne ört ve son olarak yatağa uzan. Bir dakika, önce yatağa uzanması... Neyse. Deneyelim. Ne dediğini anlamak için sesi sona getirmek de istemsiz bir şey ya. Ha çünkü anlaşılamayan fısıltı yapıyorlar.
Ya A S M R sevenler düşman oluyor bana şu an.
Çünkü anlaşılsa <laughs> ne diyecek yani?
Mikrofonlarımızı okşayalım. Oh yeah.
Bu videonun ses ayarını yapmak çok uzun sürecek. <laughs> Beyin mıncıklanması çok iyi.
Ananı sikeyim, tilt oldum ya.
Her söylediği kelimeyi anlıyorum ama neden? İnsanlar ileride uçan arabalar falan olacağını zannediyordu ama kimse mikrofonlara iki tane çubuk sokup insanları uykuya daldırmaya çalışacağını düşünmemiştir bence.
Ay.
<gasps> Bana bundan daha derin bir şey lazım. Bu videoları izlenmesinin başka bir nedeni olmalı. A S M R, tıkırtı, kulak temizliği ne? Maalesef.
Sonunda bir söz, sonunda bir sövdü galiba.
Duymuyorsan ananı.
Duymuyorsan.
<laughs>
Duymuyorsan.
Maalesef.
Orospu çocuğu diyorsun. Hayır.
<laughs> Bence de çok haklısın. Evet, tıkırdatmaya tıkırdatmaya devam ediyoruz. İşte bu. I love the way Turkish sounds.
Türkçe seslere bayılıyorum.
Looks like a new language to learn.
Bu dili öğrenmeliyim.
Ah, insanlar Türkçeyi böyle bir şey zannedecek. <laughs> Sanallık ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte birçok şeye daha kolay bir şekilde ulaşabilmek beni mutlu ediyor. Neye ulaşıyorsun lan? Sanallık ve teknoloji olmasa böyle bir şeye nasıl ulaşabilirsin ki? Yani birine para verip...
Benim kulağıma fısıldayabilir misin?
Gerçi insanların artık hiçbir şeyden yetinemediği ve sonsuz fetişlerin çıktığı bir dönemde böyle şeylerin olması çok normal. Çünkü buna ilk denk geldiğim zaman Twitch'e yanlışlıkla girmiştim ve önerilenlerimin ilk üçünde mikrofonu yaralayan bikinili ablalar vardı. <laughs> Bunun bana bu kadar komik gelmesi gıcık bir hareketmiş gibi gelebilir. Sadece bunun neden olduğunu anlayamıyorum. Küçükken patlayan şekerin sesini çok severdim. Aynı onun sesi gibi.
İçimde hissediyorum resmen.
Ha!
Bu ne ya?
Dur dur! <laughs> Ve bazı yorumlar o kadar kendi amacını belli ediyor ki bunları bu ses tonuyla okumam lazım.
Keşke tam bu şekilde yapsan. Türkçe ear licking yapan kimse yok.
Ya abi bu nedir ya? Ah!
Hala rahatsız oldum.
Suyu aktı kulağımdan amına koyayım.
Ya. Aa, şimdi buraya geldi. Bir tek benim mi hoşuma gitti? Bunun seksüel arka planını açıklamaya gerek yok zaten. Ve bazen oturup düşünüyorum. Hayat bana neler yaşatır ve ben günün sonunda kamerayı açıp mikrofonu yalamaya başlarım. Abi herkes yorumlarda övmüş övmüş. Bir bakayım dedim. Seçici biri olarak söylüyorum. Her saniyesi fazla kaliteli, farklı farklı taktikler ve şekillerle çekilmiş.
Aynen, aynen.
Eleştirecek sandım ya.
Yorumun sonunu gördün mü peki abi?
Ne yazmış diyorum sonunda?
Diyorum, her saniyesi fazla kaliteli, farklı farklı taktikler ve şekillerle
Son kelimesine odaklanmak.
Çok sev.
Ha yok, yanlış okudum, tamam devam et abi.
<laughs> Ya sen ne sandın oğlum?
<chuckles> O X sandım ben onu, çok
Ne sandın?
çekilmiş.
seksi falan dediğini sandım.
Yani ben sadece oltaya takılan bir balığın canlandırmasını <laughs> görüyorum.
<laughs> Harbiden.
Ama tabii ki insanlar bir şeye giriştiklerinde onun dibine kadar giriyorlar. Onun suyunu sıkıyorlar. Ve
Aslında şeydim, herkes gülüyor mülüyor burada, dalga geçiyor ama geceleri <laughs> herkes kulağında <laughs> diye yalattırıyor yani.
Ama hepimiz aynı.
Hani olabilir. Olabilir. Ayıp, bundan zevk alabilirsiniz. Bu ayıp bir şey değil ama ne zaman bu e, dil yalağına döndü yani. Hani böyle kulak yalağına döndü. Herkes uç, uç, uç. Ta- tahrik edici bir tarafı var mı?
Uzaktan sesin var mı yani? Yani normalde kulağını yalattırırsın birine, hoşuna gidebilir ama uzaktan o sesiyle ne, <laughs>
Genelde uzaktan zaten.
ne nasıl uzaktan lan? Hayır, ne alakası? Allah'ım yarabbim ya. Ya varsa var deyin. Kimse sizi linçlemez oğlum. Bu ayıp bir şey değil yani. Zevk alabilirsin bundan. Sadece merak ediyorum. Hani benim mesela şey yapıyor böyle. Aa lan huylanıyorum, tikleniyorum. Kimisi de böyle ha ha oluyor. Demek ki zevkler, renkler.
Ah, bunu Fulunlara sormak lazım biraz.
Hmm. <laughs>
<chuckles>
Baya güzel bir şey yapması ben yapıyorum. Bir dakika. Ahmet Yücel. Baya güzel bir şey yapması ben yapıyorum. Na, yalıyor musun? Murat abi bu nereden çıktı biliyor musun? Japonlar çikolata yerken ya da bir şey yerken bu detay sesleri mikrofon üzerinden veriyor. Evet ya normalde A S M R oydu. Yani daha doğrusu A S M R fısıltıydı benim hatırladığım. İşte millet uyurken uyurken sanki böyle yatakta bir arkadaşıyla sohbet edercesine huzurlu bir uyku yaşamak için ses olsun diye. İşte erkekse kadın sesi, kadınsa erkek sesi. Böyle başladı. Sonra dediğin gibi abi Japonlar, Çinliler hatırladığım kadarıyla böyle büyük büyük e, tabakların içinden şapırtı sesiyle yemek yiyorlardı ki aşırı rahatsız ediyor beni. Sonra kulak yalamaya döndü. Ee, benim aklıma hep şey geliyor. Kulak yalıyorlar ya saatlerce o mikro. O ne kokuyordur o mikrofon ya. O var ya pis.
Mis kokuyordur mis.
O var ya o iki kulaklı mikrofonlar var ya o tükürük kokuyordur o
Ay.
Onu sabaha kadar koklayacaksın.
ya.
<gasps>
Çocukların ne kadar yaratıcı olduğunu biliyorsun. Anneannen seni nazara karşı okuyor. Doğa A S M R. A S M R anneanne roleplay.
Anneanne roleplay.
What is going on inside their head?
Bu, bu neden izlenmiş? Buna bakıyoruz hemen. A S M R'ın aslında bizim kültürümüzden çıktığını kanıt. Yapılabilecek en doğru yorum. Kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş. Lan videoda surat yok ki. Çok orijinal bir konsept ve aslında hepimizin ihtiyacı olan bir video. Ve tabii ki bu kadar dibine girmişken roleplay'ler kaçınılmaz oluyor. Kızlarla konuşmaya çekiniyorsan, sevgili yapamıyorsan ve bunun bir çözümünü aramaktan bıktın ve evde LoL oynarken arkada Serdar Ortaç çalmasından bıktıysan roleplay sevgilinin evine baskın yapmış gibi hissetmek için bu videoyu izleyebilirsin.
A S M R Roleplay çok yakında.
Çalmasından bıktıysan roleplay sevgilinin evine baskın yapmış gibi hissetmek için bu videoyu izleyebilirsin.
Ne yapıyorsun sen burada ya? Sessiz ol. Ne yapıyorsun?
Pardon. Ee, bir anda belirdim burada, özür dilerim.
Delirdin mi sen? Ne oluyor?
Ya şey yapıyordum ben.
Ya çok cringe.
Dışarıda düğün var.
Ne?
Ne var?
Ya şey yapıyordum ben.
Dışarıda düğün var.
Ne?
Düğün düğün.
Ne düğünü ya?
Nasıl girebildin?
Niye fısıldaşıyoruz düğün varsa? <laughs> Ve o kadar profesyonel hazırlanmış ki ne söylesem bana bir cevap geliyor oradan. Buna ne denmiş peki? Keşke düğün
Akşam herkes o videoyu arayacak bu arada ve <laughs> dinleyecek, çok iyi biliyorum. Bak aranızda o sohbeti yapacak olan insanlar var. Dolu. Ben de yapacağım biraz. Açıp sohbet edeceğim. Bakayım nasıl bir roleplay'miş. Saru, saru olarak konuşayım mı onlarla? Ne yapıyorsun burada? Sana ne lan, ne yapıyorsun falan. Konuşayım bak, çok güzel roleplay şey idmanı.
Düğün varken Çekmeseydim pek odaklanılamıyor.
Dene abi.
Bir dakika, duyamadığım gerçek bir düğün mü var arkada?
Baban seni görseydi ne yapardı?
Oğlum millet halüs atıyor, ne düğünü? Aa bir dakika, roleplay yapıyorlar. Cehennem roleplay iki gelsin. Ne? Sabah akşam onu izliyorum. Ayrıca ses... Bir dakika, öyle bir şey mi var? Cehenneme hoş geldiniz. Şeytan roleplay.
Nerede olduğunu bir söyleyeyim.
Neredeyim?
Tuğkan abi bunu roleplay yapsana. Lan nasıl lan?
Ee,
Tövbe lan.
Ee...
Tövbe de amına koyayım lan.
<laughs> Bir dakika. Ulan dur. Cehennem roleplay. Lan.
Ya.
Niye?
Uyansana. Hey.
Çık lan.
Hey, hey, hey.
<laughs> Ya bu ne abi ya? Ben gerçekten oturup bunu konuşacağım.
Abi ortalarını al bir. Ortalarını alsana bir.
Ya ben işimi seviyorum. Gerçekten evet evet ciddiyim.
Ee, ben de kasabım.
Birini kendi işini o kadar sevebilir mi ya?
Abi şeytan niye iş konuşuyor oğlum şu an?
abi, Harbiden ya.
Şeytanla biz ne yapacağız? Ekonomi mi konuşacağız?
Şimdi ee, şimdi burada çok iyi arkadaşların olacak. Ee, sana onları tanıtayım.
Allah razı olsun. Bir geri gitsene abi, psikopat roleplay vardı. O ne yapıyor?
Psikopat roleplay.
Aa, yukarıda.
Hello.
Rol oynuyorum.
Aynen.
Psikopat lan bu.
Silah doğrultuyor abi.
Ben sana hiçbir şey yapmayacağım. Belki uyuyunca öldüreceğim seni ama fark bile etmeyeceksin.
Allah canımı alsın.
Ortaya al abi, ortalara çeksene.
Sonunda acaba uyuyorsun bir vuruyor falan mı, öyle mi bitiyor?
Aa bıçak getirdi lan.
Bıçak çekti lan.
Abi sonları alsana bir, acaba uyuyorsun ve vuruyor falan mı?
Dur lan dur.
Burayı kaçırmak istemiyorsun.
Gel bir. Gel bir ben senin yüzüne bir dokunayım. Evet gel.
Lan yürü git lan. <laughs> Çok iyi oğlum. Ben bütün gece izleyeceğim bunları.
Sonunda öldürüyor herhalde ya.
E ölüyor muyuz?
Aa bıçaklıyor bıçaklıyor.
Bıçaklayayım mı?
Hayır.
Hayır.
Ah.
Bir,
Aa!
Yapma.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Dur artık dur.
<laughs> Eğitmana bak. <laughs>
on dört, on altı, on yedi, on sekiz,
Ne oluyor? Kaç kere bıçakladı ama.
Yeter yeter.
Galiba bunlarda da bıçağın demeci düşük.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş,
Gerizekalı.
Allah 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 Allah.
elli, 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 elli.
Ya Rabbi ya Resulallah.
İyi uykular.
Öldük be abi.
Pozitif olumlama ile cımbız sesi. Negatif enerjinizi
Negatif enerjini
Negatif enerjinizi alıyormuş.
alıyorum.
alıyormuş.
Cımbız sesi. Bakalım önyargılı olmayalım oğlum, belki alıyordur.
Hello. Tam olarak ne olduğunu gerçekten
Bak mesela bir sohbet niteliğinde bir ses kaydını veya videoyu gece dinleyebilirsin yani.
Abi sucuk A S M R açsana.
Ses olsun.
E abi çok iyi. Favorim.
<laughs> Sucuk A S M R.
Ama kangal olsun.
Oy, bu reis hatırladın mı?
Aa. <laughs>
Kardeşim.
Merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Demiştim akşam.
İki tane kangal suç kalmış.
<laughs> Ama ne yenir ha, löp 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 yersin.
Şöyle göstereyim. Bu videoyu saat böyle baksak saat dokuz kırk birde çekiyorum. Ortalama on, on buçukta falan yüklerim. Şimdi
Videonun sesi az abi. A S M R olduğu için olabilir kardeşim. Dur. <laughs> Ben fullleyeyim sana, al.
bu arada sol elle yemek yemen günah olduğunu, mekruh olduğunu ben de biliyorum.
Neyin günü olduğunu?
<laughs> Sol elle yemek yemenin günah olduğunu biliyorum falan bir şeyler
Yemek yemeyin sol elle.
Yemek yemen günah olduğunu, mekruh olduğunu ben de biliyorum.
diyor.
Ama bu elle hem çatal tutup hem yiyemeyeceğim için artık kusura bakmayın.
Oy.
<laughs> Bunu acaba şey olan oluyor mudur ya? Ha.
Makarnayı da elle yeseydin ya, ne olacak?
Sıcak biraz üflüyor.
O üfle üfle. Oh. Götür sucuktan da.
Kola nerede kardeşim?
Kola da göm bir tane. Gıflarsın bir de o sesi iyi gelir.
Ya ben en kötüsünü ölmeden önce kefen makyajı sanıyordum.
Göm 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 göm.
Bunlar varmış.
Oh oh oh. Parça koptu onu da al.
Öyle bir afiyetle yiyor ki.
Geçen videoda şey demişsiniz. Bir ailenin bir aylık sucuğunu yiyorsun. Canım şurası on beş lira. Hatta daha uygun.
Nasıl on beş lira lan?
Nasıl on beş ya? İki tane kangal sucuk.
on beş lira sucuk mu var lan?
İki kangal sucuk nasıl on beş lira?
dört liraya sucuk. dört liraya sucuk biliyorsunuz mu ya?
Nasıl on beş lira lan?
Acaba inek eti olmayabilir mi?
Sucuğun içi de çiğ bu arada, fark ediyor musunuz şu an ısıtığında yeri?
Oğlum zaten alev dışını yakmış içi, gerçi gider sucuğu çok.
Tost makinesinde basmış herhalde o.
Evet.
Ne eti acaba bu?
Bakayım sonunda ne oluyor?
Bitiyor.
Yorulmuş.
Doyuyor galiba.
<chuckles> Doyuyor.
Bak bir teller başlamış. Oh.
Hayır.
Bayılacak vallahi.
Beyler ben doydum.
<laughs>
Ya A S M R'da böyle demezsin.
Beyler A S M R'da beyler Allah razı Allah bulamayanlara da versin. Ben doydum.
on dakikaya tamamlamamız lazım videoyu.
on dakikaya tamamlamamız lazım video yani. Re- reklam geliri de gelsin. Bu sucukları nasıl alacağız?
Bundan sonrasını isteyen izlesin, isteyen izlemesin.
Çok doğalmış arkadaş ya. Vay be. Dur bakayım.
Tamam. Şeyim var. Cehenneme hoş geldiniz. Şeytan roleplay.
Nerede olduğunu bir söyleyeyim.
Neredeyim?
Cehennemdesin.
Oyunculuk da var ha.
Eee... Tamam.
Ne oldu?
Yani ne yapıyoruz burada?
Aa, niye şaşırdın?
Ay ne bileyim, tahmin edilen cehennemde dirilip tekrar yakılmak, sonra tekrar dirilmek ve bunun sonsuza kadar devam etmesinden dolayı gelen küçük bir korkudan A S M R yapan bir ablanın beni karşılayabileceğini unutmuşum. Ve arkada hafif yanan bir mangal ateşi sesi var ya.
Oldu. Cehennemdesiniz hepiniz.
Oo, burada sosyal bir çıkarım falan mı vardı anlamadım. Türkçe A S M R, kulaktan kulağa takım isimleri. Dayanamayacağım artık. Böyle mi selamlaşıyoruz?
Geliyor mu acaba? Benim yaptım.
Gerçekten normalde böyle bir hizmeti sadece Sibirya dağlarının en tepesinde bir tane şamana para vererek yaptırabilirsin. En iyi kısım. Lütfen sevdiğin takımının olduğu bölümü göstermiş ol.
Galatasaray, Galatasaray,
Ya bu ne ya?
Galatasaray, Galatasaray, Hey adamım, harika bir ses bu.
Oh!
Lanet olsun.
<laughs> Lanet olsun anlarsın. Galatasaray, Galatasaray,
Vay, çok iyi.
Hayır, video ne oldu?
Devam ediyor, devam ediyor böyle abi.
Galatasaray, Galatasaray.
Herkese merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Ben Selim.
Ya Hugola iyi ya.
Selim, Selim. Selim, Selim, Selim. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok
Haz aldım, yapmaya devam et.
Herkes löp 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 tüküre tüküre konuşuyor ya. Al şapırtata şapırtata.
Bilmiyorum oğlum, ben yanımda biri yemek yerken ağzı şapırdasın böyle yumruk atasım geliyor. Nasıl oluyor ya? Zevkler renkler arkadaşlar. Şimdi e, bize laf söylemek düşmez yani hani. Ama enteresan. Yadırgıyorum yani. Ne bu şeyin videosu ne acaba? E, A S M R roleplay kadınlarla sohbet.
O gelin roleplay herhalde abi.
Sevgiliyle sohbet.
Aa, sevgili roleplay bak. Sevgili roleplay var aşağıda da. Öyle oğlum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım.
Hoş geldin bebeğim.
Hoş bulduk bebeğim.
Oo.
Seni çok özledim.
Ben de hoş buldum. Sağ ol.
Alangiller ne yaptı?
Cevap vermiyor.
Hamdolsun. <laughs>
Hamdolsun.
Sen nasılsın?
Gerçekten iyi olduğuna emin misin?
Aha.
Sanki sende bir şey var gibi.
Şey iyi olmadığını düşünerek kadıncağız da soruyor tabii yani hani. Çünkü iyi değilsin diye varsayıyor bunu.
İyi olsam burada ne işin var?
İyi olsam <laughs>
Paylaşmak ister misin benimle?
Yalnızım. <laughs> Ne konuşuyorsun abi böyle?
Yok canım mı? Ama yüzünden düşen bin parça.
Evet. Vallahi ya.
Baksana.
Yaklaşıyorsun.
Şu yüzüne.
Ne var yüzümde?
Bebeğim.
Ne oldu sana?
Benim çok...
Ben yanındayım. Bana anlatabilirsin.
<laughs> Ya çok kötü, çok garip bir şey ya.
Seni dinliyorum.
Şimdi
Peki neden mesela göz kontağı kurmuyor?
Evet, göz kontağı kurulması lazım.
Abi
Şimdi ben
Yüzünü göstermek
kalitelisi bu değil.
abi ben ben
istemiyordur
Kalitelisi
bir kere böyle dertleşeceksem göz kontağını kurmak isterim abi yani.
belki.
Aşağıdakinde vardı abi bir
Evet, göz kontağı
abi e,
önceki videoda var.
lazım.
kalitelisi
Heh.
Abi niye bütün
Bak bak.
aşağıdaki.
bir şey, niye herkes psikopat kız arkadaş ya?
Abi psikopat çünkü.
Bak ikinci tam sevgili roleplay yapıyor ya.
<laughs> Dur, bu arada bir şey söyleyeceğim. Psikopat.
Evet, psikopat bu.
Bunda da ölüyor muyuz?
Ne yapıyorsun amına koydum diye giriyormuş.
<laughs>
Buna, bu şeye, öyle bir, bir duruma geleceğimizi hiçbir zaman da tahmin edemedim. Edememiştim.
Kızın parmakları niye Mısır prensesi gibi böyle bir şey?
Hiç düşünemedim. Sen, sen ne yaptığını düşünüyorsun ya?
Harbi her parmağında yüzük var.
Annesi gelip arkadan bir tane
Konuşma, sakın konuşma. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Hiçbir şey duymak istemiyorum, hayır. Ben senden hiçbir şey hiç beklemezdim ki. Sen benim canımsın. Sen benim her şeyimsin. Sen öyle bir şey bana nasıl yaparsın?
Açıklayabilirim. Açıklayabilirim.
Açıklar.
Ne demek?
Bıçağı indir.
Ne demek? Ne demek istiyorsun?
Ya sonunda ölüyor muyuz gene?
Sonra sinirleniyor mu acaba? Dur bakayım.
Sen beni hiç sevmedin mi?
Aa.
Bu ölüme gidiyor abi, öldürecek bizi gene.
Sen nasıl bir insansın? Hayır. S**ler, korkaklar. Çünkü herkes benim gibi değil. Sevmek istemiyorum.
Aa ölmüyoruz.
Ölüyoruz bir yerde ya sana.
Çok güzel bir şey değil mi? Çok güzel bir fikir. <laughs> Tamam o zaman. Gideceğim.
Barıştık mı?
Aa yaşadık lan.
Yarın geleceğim ben tamam.
Abi, abi buna gülmedim ben. Aa, bırtı atıyorum.
Ne oldu? At.
Bırtı atıyorum.
<laughs> Ne, ne bu?
Bunu yayında açabilir misin acaba ya?
Ne ki o?
Siktir ya.
Ne?
Hem hem hem
Açsana abi ya.
hem.
Ya, ya abi yok yok.
Ama artı on sekiz diyor.
O zaman sal abi.
Ya bizim kanalda...
Gel bakalım.
Hem.
Gel gel.
Iy.
Aşağı...
Abi açma bunu, açma, sakın açma.
Aşağılanarak Uyumak isteyenler...
bir şey yok videoda.
Midem bulandı amına.
Değişik bir şey ya.
Evet, mükemmel.
Sürüngen.
Reis sonuna kadar destekçiniz. İç götür. <laughs> Allah Allah, hangi bir garip bir dünyaya gittim geldim, bir şey oldu ya. Baksana abi.
O da bir A S M R.
Ya dayım ya.
Desteklediğimiz A S M R.
Dayım ya. Aynı mikrofon ya.
Babası falan mı acaba?
Olabilir. ay, olabilir.
Yani ben
Nasıl ikna etti acaba?
Ne, ne var la baba, yemek yiyeceksin diyecek.
e, E, yemek, yemek yiyecek, o da çekiyor.
Adam kahvede
Oo.
yani... Para kazanıyorsa bunu yan işi olarak yapabilir yani, sadece yemek yiyor.
Düşünsene kahvede bunu izliyorlar.
Baba
Bir müzik keyfi ne abi sağdaki?
Kısa bir müzik keyfi.
Lan beynim yandı, şu mu?
Kime desem derdimi ben
Aa, A S M R
A S M R değilmiş.
Bizi dost bildiklerimiz vurdular.
Ama o sucuğu yiyen adam.
Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı?
Çıkar sucuğu şimdi.
Söyleyin.
Vallahi enteresan. Ben e, sevenlere sonsuz saygım var.
Abi sen Şunu biliyor musun?
Diyemedim.
Saniyeli attım bir de bak.
Ne o?
Sürüngen.
Atayım.
O ne ya?
Abi bu bence yani en kötülerden biri ya. Yani kötü olarak
Kefen makyajı ne lan?
Kendi aldığım kararlardan ötürü. Hazır koronadan binlerce ölüm veriyorken, binlerce çıkarırken ben dedim ki güzel bir kefen makyajı yapmalıyım. Ben nasıl kefenim?
Evet, doğru, doğru düşünülmüş.
Annem sınav sonuçlarımı görmüştür yazmış ya. Bunun cehennem versiyonu da gelebilir mi lütfen? Allah arkadaşlar.